Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Bizimkiler şimdi balonla voleybol oynuyorlar galiba, değil mi?
Anne, hayır benim uydurduğum bir oyun. Şimdi Artun ortada duruyor.
Neymiş o?
Biz ablamla ikimiz oynuyoruz.
Bir ona bir çizgi belirledik. Ben vuruyorum mesela. Böyle vururken Artun onu tutmaya çalışıyor.
Evet.
Evet.
Tamam.
Ben
Ama çizgiden geçemiyor.
Hmm.
ama ben tutarsam kay.
Biz voleybol atışıyla atıyoruz.
Hadi bakalım oynayın da bakalım nasıl bir şeymiş.
Ben
Hadi.
Görelim.
Birden başlıyoruz Artun, tamam mı?
tam çekelim.
<laughs>
Hadi al.
Bir oldu.
Benim. Ver ablam.
Hadi bakalım bismillah.
İki abi.
<laughs> Geldi değil.
Evet.
Pervan.
Allah!
Yavaş yavaş anneciğim, yavaş.
Ah, kızım!
Ampul yerinde kalsın.
Parmağım. Lambaya.
Allah ekber.
Ne oldu parmağına? Ne oldu parmağına?
Parmağım.
Hayırdır? Ne oldu parmağına?
Hadi atıyoruz.
Parmağım.
Ne oldu?
Anne. Öp.
Bakayım bakayım.
Öp.
Öpeyim mi? Dur öpeyim, tamam öpeyim.
Öp diyesin.
Hmm, öptüm. Geçti mi?
Yanlış yere.
Yanlış yere mi öptüm? Dur. <laughs> Dur bir dakika dur. Hmm, oldu mu şimdi? E, neresini?
Yanlış yere.
Göster neresi?
Şuraya.
Orası mı? Tamam, orayı da öpeyim. Dur dur dur. Hmm, öptüm.
Hadi. Saçım bağlı.
Dur, bağla hadi bakalım saçını.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz jimnastik hareketleri. Ya pardon da şimdi yapayım.
Ben bir oynaya bakayım.
Tamam.
Bismillah.
Yavaş yavaş anneciğim.
Hadi Artun at.
Enerjiniz maşallah hiç bitmiyor.
Çekiyorum.
Bismillah.
Anneciğim.
Ah! Voleybolcu olmanın avantajları.
<laughs> Tut oğlum tut.
Voleybolcu bir ailen oluyor. Hadi Artun. Sana. Birsin Artuncuğum.
Ve art.
Yavaş oğlum, yavaş yavaş. Yavaş. Kafanı şimdi duvara çarpacaksın.
Ah. Ablacığım ver.
Hadi Melinay'dan başlıyorum. Hadi ablam hadi. Çok heyecanlıyım.
Al. mister Bird seni. mister Bird.
Hadi kızım be.
Yavaş. Ben izlerken hiçbir şey anlamadım ama. Çok mu keyifli bu oyun? Ben hiç anlamadım.
Hadi. Artık çizgiden çıkma. Hadi at beni. Beni at.
Çıldırdı şimdi bunlar. Çıldırdı, çıldırdı.
At at at.
Çıldırdı.
At.
Çıldırdı.
Artucuğum çizgiden çıkma.
Ya bu kadar gelme.
Ay.
Bana biraz daha geniş alan verin.
Tamam hadi. Hadi.
Daha geniş alan yetmiyor mu oğlum?
Bu ne? Anne bu kadar ana yeter ya.
Buradayız. Artun buradasın tamam mı? Buradan buraya kadar.
Tamam.
Bu iyi bak çizgi.
Buradan buraya mı?
Buraya.
Ne?
Buradan buraya kadar.
Tamam.
Bak bayağı geniş alan oldu. Hadi. Oyna. Beyler zaten acemi de.
Ya kızım.
Hadi hadi hadi.
Kız geçme Artun.
Anne. Çizgi.
Tut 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 Artun tut tut. Oğlum.
Çizgi geçiyor bu arada.
Ya ne çizgisi?
Ya.
Ben çizgi göremiyorum. Nerede, nerede çizgi yok ki.
Tamam çizgi olmasın.
Gidiyorlar.
Çizgi olmasın.
Burası.
Tamam çizgi yok çizgi yok.
Kahverengi şey olsun.
Çizgi olmasın tamam hadi. Tutabilirsen hadi.
Daha da zor.
Oyna oyna. Hulk oldu.
Aa.
Hadi at kızım hadi. Aa, güveniyorum.
Attım ben. Hadi hadi Artun hadi. Hadi hadi hadi. Hadi, hadi Artun hadi tut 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 Artun. Tut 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 tut. Artun Artun. Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Artun sen kazandın hadi bakalım.
Hadi iki oldum.
Anne.
Ay anne eğlenceli miymiş?
Çok eğlenceliymiş.
Hayır.
Hadi.
Gerçekten.
Hadi Mehmet.
Al. Yiyeyim.
Hadi.
Yalnız biraz bak oynayın.
Allah.
Erken yatıyoruz. Yarın okul var biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Balonlar gitti.
Derslerimizi çalışmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım.
Sabah erken kalkacağız. Erken yatacağız o yüzden. Tamam mı? Bir iki üç dakika daha oynayalım.
Wow.
Ondan sonra finish. Anlaştık mı?
Bir dakika.
Hadi biz oynayalım Melay, boş ver. Gel.
Tamam hadi. Bana gelirse ben de oyuna dahilim. Tamam mı?
Annem arka koruyucu.
<laughs> Hadi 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 hadi.
Anne.
Hadi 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 hadi. Hadi. Aa, hep Artun'a ben şey yapıyorum değil mi?
Artı üç oldu.
Yardımcı oluyorum.
Sen benim mısın?
Hadi bakalım beni başlıyorsun.
Lan tamam ben
Artı tuttu.
Ben.
Dört oldu.
Odaya kaçıyor. Hep çocuk odasına kaçıyor bu balon.
Hadi at beni. Bizim kazanmamız lazım.
Anne.
Hoppa.
Çok eğlenceli.
Hoppa. Hoppa. Hadi Artun kalk kalk. Ne oldu gene? Gene ne oldu?
Hadi devam.
Allah. Anne. Anne. Anne.
Hadi hadi. Evet Melinay tuttu.
Ama öyle bir şey yok.
Nasıl yok? Sen tutarken, e sen tutarken iyi, o da tutarken kötü mü?
Wow. Melay tutun bir şey yok. Evet biz yerden yüz kere falan vurduk.
Tamam.
Tamam.
Artun ama altı şu an değil mi?
Hadi oyun devam ediyor. Oyun devam ediyor.
Artun altı.
Bak son, e, son round, tamam mı?
Ya şu kadar.
Tamam mı?
O zaman her yer var senin için.
Hadi başlayalım. üç, iki, bir. Başla.
Meral tutmak yok tamam mı bir daha? Tutmak yok.
Hı, tutmak yokmuş bak. Atıyoruz, hemen atıyoruz, hemen atıyoruz, hemen atıyoruz.
Yumurta. Yumurta.
<laughs>
Ya Artun yedi oldu arkadaşlar. Bu ne ya?
Yedi.
Hmm, Artun şanslı gününde demek ki.
Elimde nimet nimet.
Artun'dan göstereyim.
Hadi hadi bakalım, hadi hadi hadi.
En nimeti. Tamam.
Yavaş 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 yavaş.
Pay ben tuttum. Ben tuttum.
Hayır ben tuttum.
Hayır ben tuttum. Şu an Artun'da olduğu için, şu an Artun'da olduğu için Artun'a geçiyor.
Bilmiyorum şimdi ne yapacağız? Hanginiz tuttu bilmiyorum. Evet evet evet.
Sekiz Artun. Bir kere de bende olsun yani.
Hadi on olunca bitirelim bari.
Çok çok.
Abla ya güzel at.
Hadi hadi hadi, hadi çabuk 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 çabuk.
Allah.
Ay, ay. Ay çabuk çabuk Artun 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 Artun. Ay ay çabuk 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 çabuk. Hadi. Tut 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 Artun tut tut tut.
Hayır.
Aa. Ay çabuk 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 Artun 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 Artun.
Anne.
Ne oldu?
Anne mola.
Niye mi oldu?
Balona Allah rahmet eyledi.
Ne hayırdır, niye molası? <laughs> Tamam, dokuz oldu.
Hadi son.
Adam çok terledi.
Son tur. Evet. Çok terlediniz.
Anne çağ çağır.
Hadi oyunu bitirelim mi?
Hayır.
Hayır on.
Hadi oyunu bitirelim bence.
Hadi on on.
Bitirmeyelim. On olunca ne?
Tamam hadi çabuk çabuk o zaman on olsun, bitirelim. Hadi terlediniz, hadi çabuk çabuk çabuk.
Anda on.
Evet. on oldu bile. Bravo. Hadi bakalım. Acaba arkadaşlarınız oyunu beğenecekler mi?
Vallahi anne çok iyi.
Evet, yeni bir oyun icat etti bizimkiler.
Ah.
Balonla neydi?
Voleybol, ay voleybol vuruşuyla ortadaki
Ah, bıcı bıcı yaparım bilmem.
Yakar top gibi arası karışık bir şeyler yani.
tutuyor.
Tamam. Aa, gitti baloncuk. Hadi bakalım. Şimdi
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yani like atmayı unutmayın.
Like'larınızı bekliyoruz ve yorumlarınızı bekliyoruz.
evet, bizlere abone olun lütfen, destekleyin. Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.